Bir İngilizce Zengini kullanıcısı olarak sınav paketimizde verilen ipuçları sayesinde cümle içerisinde geçen zaman zarflarının soruyu kolaylıkla çözmenize olanak sağlayan öğeler olduğunu biliyorsunuz. Bu doğrultuda iki bin on yılı Ü D S Mart dönemi Fen Bilimleri grubunda çıkmış olan bir soruyu detaylı çözümüyle ele alalım. Soru şu şekildedir. Although human contamination of the Earth's atmosphere blah blah long before the Industrial Revolution, air pollution blah blah a major problem until the eighteenth and nineteenth centuries. Daha önceki zaman sorularının çözüm yollarında da ifade ettiğimiz gibi bir zaman sorusunda bilinmesi gereken ilk şey soru kökünde verilen zaman zarflarına göre uygun olan seçeneği belirlemektir. Bu açıklama ışığında soru içinde kullanılan long before ve until the eighteenth and nineteenth centuries kavramları sorumuzun simple past içerikli bir seçenekle uyuştuğunu gösteriyor. Çünkü geriye dönük verilen kesin zaman ifadeleri sadece simple past ile kullanılabilmektedir. Bu açıdan bakıldığında da sorumuzun doğru cevabı içerisinde ilk boşluk için existed, ikinci boşluk için ise was not ifadelerini bulunduran E seçeneğidir. Dolayısıyla tamamlanmış haliyle cümlemiz şu şekildedir. Although human contamination of the Earth's atmosphere existed long before the Industrial Revolution, air pollution was not a major problem until the eighteenth and nineteenth centuries.